Kanka kanka.
Efendim balım.
Canım çok sıkılıyor, beni sizin gruba alır mısın?
Tamam askım, bekle. Gruba arkadaşım katılmak istedi, alıyorum.
Alma.
Kişisini ekledi.
Selam.
Selam. Askım.
Sen bir şey demeyecek misin?
Hayır.
Sen onun kusuruna bakma, o sevmez konuşmayı.
Neyse tamam, face reveal yapalım mı?
Ola Durla Emre Hari.
Ben Baslıyım. Ben Beyza, 16 yaşındayım, bu ben.
Karım Halis mi?
Sağ olun. Yine mi bir şey demeyeceksin?
Kötü.
Sağ ol.
Ben Derin, 16 yaşındayım, bu ben.
Oha.
Kimin karısı?
Mükemmel.
Teşekkürler.
Ben Aslı, 16 yaşındayım, bu ben.
Taş.
Güzellik. Emre, sıra sende.
Ben söylemeyeceğim.
Emre hadi.
Of tamam, ben Emre, 17 yaşındayım, bu ben.
O,
Yapma, gay olacağım senin yüzünden ö.
İyi.
Sağ olun.
Ben Arda, 17 yaşındayım, bu ben.
Analar ne doğuruyor be?
Nerede oturuyorsunuz?
Versus Mir Dur.
Tamam, o zaman adres atıyorum. Yarın biz de buluşuyoruz.
Tamamdır.
Sen gelmesen de olur.
Emre, yaptığını beğendin mi?
Harbi.
Emre, Kızı arayıp özür dilemelisin, sence de fazla üstüne gitmedin mi?
Ne oldu? Saçmalama, bunu yapmayacağımı sen de biliyorsun.
Sen bilirsin.
Of, Arda haklı, çok üstüne gittim.
Ben ne yaptım ona, neden bana böyle davranıyor ki? Yarın gitmeyeceğim. Bu kim lan? Sen kimsin?
Emre ben.
Ne istiyorsun?
Özür dilemek için aramıştım. Bugün çok üstüne gittim. Özür dilerim, öyle söylemek istememiştim.
Bana neden öyle davrandın peki?
Geçen aylarda yine grubumuza biri girmişti ve bizim grubumuzu bozmaya çalışmıştı. Benim hakkımda yalan haberler yaymıştı. Bu yüzden ben de kimseye güvenmiyorum.
Seni anlıyorum ama ben öyle biri değilim.
Onu anlamam için biraz zaman lazım.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Şimdi anlaşıldı, neyse artık yatayım.
Yon Ola.
Nerede kaldı bunlar? Aha geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk askım.
Hoş bulduk.
Diğerleri nerede?
Geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk balım.
Hoş bulduk.
Siz beraber mi geldiniz?
İyi.
Maalesef.
Otursana, ayakta kaldın. Söylemeyi unuttum, bu gece bizdesiniz.
Çok iyi olur. Çökün, korku filmi açıyorum. Ay.
Şükür bitti ya, çok korkunçtu. O görüyorum, olmuşsunuz hepiniz.
Ne alaka?